Merhabalar. Bu videomuzda mumlu ip ile birbirinden güzel bileklikler öreceğiz. Mumlu ip en sık kullanılan takı malzemeleri arasında yer almakta. Bunun nedeni gerek sürtünmeye gerek hava koşullarına dayanıklı olmasından kaynaklanır. Kolayca şekil verilebilen mumlu ip en çok bileklik ve kolye imalatında kullanılmakta. Ayrıca mumlu ip ile bileklik yapımı çok kolay. Arkadaşlık bilekliği veya dostluk bilekliği adı da verilen bu takıyı satın almak yerine sizin örmeniz daha manidar olacaktır. Eğer bu işe atılmaya karar verdiyseniz ilk olarak bilekliğimizde kullanmak istediğimiz renkleri belirliyoruz. Ardından yaklaşık birer metre kadar ip alıp bir bant yardımıyla sırasıyla masamıza sabitliyoruz. İplerimizi dizdikten sonra en baştaki ipi sağ elimize alıp diğer her iple elimizdeki ipe ikişer düğüm atıyoruz. Örneğin ben en baştaki siyah ipi sağ elime alıp tüm ipleri sırasıyla bu ipe düğümlüyorum. Siyah ipi elimden hiç bırakmıyorum. Sadece sırasıyla gelen ipler değişiyor. Her ipi sırasıyla ikişer defa düğümlemeye devam ediyoruz. Bu şekilde ilk sırayı tamamladıktan sonra tekrar en başa dönüyoruz. Yine en başta hangi ip varsa aynı işlemi ona uyguluyoruz. Farklı bir örnekte tekrar gösteriyorum. Tek tek sırasıyla tüm iplerimi düğümlüyorum. İsteğinize göre 5 veya 6 renk ip kullanabilirsiniz. Bu şekilde düğüm atarak çok güzel bir bileklik elde edeceğiz.
Bilekliğimizin ne kadar uzun olmasını istiyorsak örgüye o kadar devam ediyoruz. En sonunda isteğe bağlı olarak iki ucuna düğüm atabilir veya açma kapama klipsleri kullanabilirsiniz. Renk renk çeşit çeşit bileklik yapımı için mumlu ipleri sitemizden temin edebilirsiniz. Bunun için bidoluhobi.com sizleri bekliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.